Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalıma hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Türkiye ve dünya gündemini ilgilendiren bazı ekonomik gelişmelerle başlayacağız yayınımıza. İlk haberimiz Bakan Selçuk'tan geliyor. Aile ve Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, işten çıkarmayı engelleyen düzenleme fesih kısıtını 3 ay daha uzatacaklarını bildirdiler. Birleşik Krallık'ta enflasyon Mayıs ayında %0,5 seviyesinde gerçekleşerek İngiltere Merkez Bankası'nın hedefinin altında kaldı. Bakan Varank reel sektörde canlanma hız kazandı dedi. Hindistan'da son 24 saatte Covid-19 sebebiyle ölenlerin sayısı 2000'i aştı. Çin-Hindistan sınırındaki çatışmada ölü sayısı 20'ye yükseldi. Japonya ihracatında virüs darbesi sürüyor. Japonya'nın ihracatı Mayıs ayında yıllık bazda %28,3 azaldı. Milli Savunma Bakanlığı Irak'ın kuzeyindeki Haftanin bölgesinde Pençe Kaplan Operasyonu adıyla yeni bir hareket başlattığını bildirdi. IMF verilerine göre Türkiye'de altın rezervi Mayıs'ta rekor seviyeye çıktı. IMF'nin internet sitesinde yer alan verilere göre Türkiye'nin altın rezervleri Nisan'daki 20,39 milyon ons seviyesinden Mayıs ayında 21,28 milyona yükseldi ve tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı dedi. Rekabetin Korunması Kanunu'nda değişiklik teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edildi. ABD'nin Meksika ve Kanada sınırları 21 Temmuz'a kadar zaruri olmayan geçişlere kapalı kalacak. Bakan Koca son 24 saatte 1467 kişiye Covid-19 tanısı konuldu dedi. Pekin'de vaka sayısının artması üzerine bütün okullar kapatılacak. ABD Başkanı Trump polis reformu kararnamesini imzaladı. Powell Senato'da da temkinli söylemini sürdürdü. Virüs en çok Laleli ve Kapalı Çarşı ve esnafını vurdu. Telia Turkcell'deki hisselerinin satışı için Türkiye Varlık Fonu ile görüşmelerine devam ettiğini söyledi. ABD'de sanayi üretimi Nisan'da sert düşüş sonrası toparlandı. ABD'de sanayi üretimi Mayıs'ta aylık %1,4 ile tahminlerin altında arttı. Birleşmiş Milletler doğrudan yabancı yatırımlarda virüs nedeniyle sert düşüş bekliyor. Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı bu yıl küresel doğrudan yabancı yatırımların Covid-19 sebep olduğu ekonomik gerilemenin etkisiyle 2019'a göre %40 azalmasının beklendiğini duyurdu. ABD'de perakende satışlar Mayıs'ta rekor artış kaydetti. ABD'de perakende satışlar Nisan'daki rekor düşüş sonrası Mayıs'ta %17,7 artış kaydetti. İlave teşvik umutları piyasalara can simidi oldu. Merkez bankaları ve hükümetlerin eşi benzeri görülmemiş teşvikleri hisse senedi piyasalarının Mart'ta görülen seviyelere gerilemesini engelleyebilir demişler.
Küresel piyasalar hisse senetleri teşvik umutları ile rally yaptı, dolar düştü demişler. Konut fiyat endeksi düşük faiz desteğiyle sert yükseldi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası verilerine göre konut fiyat endeksi Nisan ayında bir önceki aya göre %1.7 oranında artarken yıllık bazda artış %16.7 oldu. Avrupa Birliği ABD'li teknoloji şirketi Apple'ın hizmetlerinden rekabet kurallarını ihlal edip etmediğini inceleyecek dedi. Düşük faizde vatandaş ihtiyaç kredisine akın etti. Çin-Hindistan sınırındaki çatışmada 3 Hint askeri öldü. Lufthansa grubu 22 bin kişiyi işten çıkarmaya hazırlanıyor. İsviçre ekonomisi 45 yılın en büyük daralmasıyla karşı karşıya kalabilir. Çin'de salgının et ürünlerinden yeniden yayıldığı iddiası tedarik zincirini etkileyebilir. Haberlerimizin burada sonuna geldik. Biraz sonra analizlerimize geçeceğiz. Hoşçakalın.